Kızılca Gün'e hoş geldiniz. Yine bir Gizlenenin Peşinde programıyla karşınızdayım. Yine soğuk ve karlı bir Ankara sabahındayız. Ee, ama Ankara ortalama tarif edebileceğimiz bir e, konuyu konuşacağız. Ee, çok genç, çok kıymetli bir konuğumla konuşacağız ve İpek Yolu meselesini kendine dert ettiği anlaşılan bir konuğum. Sayın Komutanımla birlikte cephelerde ve buranın kritik noktalarında birlikte çekimler. Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılca Gün'e hoş geldiniz. Yine bir Gizlenenin Peşinde programıyla karşınızdayım. Ee, çokça ahilik konuştuk. Ee, çok ahilik programları yaptım. Ee, fırsat buldukça da ahilikle ilgili değerlendirmeler yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü Ankara Kulübü Derneğimiz e, ahilik meselesinin ta da göbeğinde yer alıyor. E, bugün çok önemli bir konuğum var. E, Kütüphaneler Genel Müdürlüğü yaptı yıllarca. O açıdan bir kitap kurdu olduğunu biliyoruz. Ee, Ahi, Ahi Evran Üniversitesi Ahilik Kültürü Araştırma ve Uygulama Merkezi'nde de yanılmıyorsam yedi yıllık bir müdürlüğü var. Ee, bir gönül adamı, ahilik meselesine çok emek vermiş biri. Bir akademisyen, hem öğretim görevlisi kimliğiyle de tanıyoruz onu. Ee, Kazım Ceylan bugün konuğum. Bu işi en iyi bildiğini düşündüğüm insanların başında geliyor. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Taner Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, bugün sizinle e, YouTube'un e, algoritması içinde, bunu tekrar etmekten de yoruldum ama yani YouTube diyor ki işte yirmi beş otuz dakika konuşursanız izlenirsiniz. O çerçevede aslında sizinle saatlerce ahilik konuşabileceğimi biliyorum.
Eyvallah.
Ee, ahilik meselesini bir dinlemek istiyorum sizden. Ee, benim merakım da var, ee, sorularım da olacaktır içinde ama sizi özgür bırakıyorum. Yani ahilik e, nasıl bir şey hocam? Kızılca Gün izleyenlerine bir anlatır mısınız?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir konuyu, önemli bir konuyu gündeme getirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Ahilik kelime anlamı olarak iki köke dayanır.
Hı hı.
Birincisi Arapça ahi, kardeşim anlamında.
Hı hı.
Diğeri Türkçe Divan Lügat-ı Türk'te belirtilen akı sözcüğünden gelmektedir.
Hı hı.
Akı yiğit, cömert, eli açık demektir.
Güzel.
Her iki kavram da, kelime de ahiliğin ruhuna, özüne uygundur.
Çok uygun.
Uygundur. Bu itibarla ahiliğin kurucusu Ahi Evran Veli'dir.
Hı hı.
Ahi Evran Veli kısaca söyleyecek olursam bin yüz yetmiş bir yılında Hoy'da doğmuştur. Hoy bugün İran sınırları içerisinde Güney Azerbaycan diyeceğimiz batısına düşen bir yerdedir.
Hı, doğru.
Bir Türk ailedendir.
O, orijinal adı Mahmut.
Evet, asıl adı Mahmut'tur, babasının adı Ahmet'tir. E, nispet ekinden dolayı Mahmut bin Ahmet el-Hoyi, yani Hoylu Ahmet'in oğlu Mahmud şeklindedir.
Hı hı. Hoylu.
Nasreddin onun e, lakabıdır. Ebul Hakayit yani hakikatlerin babası da onun ünvanı olarak söylenebilir.
Güzel. Ee, bir tartışma var. Ee, tartışmada ben de tarafım ama bugün bu tartışmayı burada e, devam ettirmek istemiyorum. Nasrettin Hoca o e, ya, ya benzetmesi konusunda da bir değerlendirme var. Aslında bunu kötü bir şey gibi değil, iyi bir şey gibi düşünenlerdenim açıkçası.
Evet ama değil yani zamanı gelince sorarsanız onu cevaplandırırım ama yani ikisi
Hı hı. Çünkü çünkü şu, şunu ben Polonya'da da Nasrettin Hoca gördüm. Geçen yıl Özbekistan'da, Kırgızistan'daydık. Orada da Nasrettin Hocalar var. Aslında Nasrettin Hoca bir bir isim olmaktan öte bir bir sıfat aslında. O bir tamlama. E, herkes kendi bilgesine böyle isimler vermişler.
E, dediğiniz doğru ama yine de belli bir tarihi ayrı iki şahsiyettir.
Evet.
Onu da sorarsanız sebepleriyle birlikte ifade edebilirim.
Tamam. Konuşuruz. Tamam.
Ee, Ahi Evran küçük yaşta e, Ahmet Yesevi'nin talebeleri tarafından, yani Ahmet Yesevi ekolüne bağlı, onun talebeleri tarafından yetiştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra Maveraünnehir bölgesine gidiyor. Orada Fahrettin Razi'nin büyük alim, Fahrettin Razi'nin talebesi oluyor.
Hı hı.
Sonra Bağdat'a gidiyor. Bağdat'ta çok büyük alimlerle karşılaşıyor. Bunlardan birisi Evhadeddin Kirmani.
Hı hı.
Sonradan kayınpeder olacaktır, hocasıdır, kayınpeder olacaktır.
Güzel.
Sühreverdi var. Ee, orada Fütüvetname yazarı onundur.
Hı hı.
İbni Arabi orada hocaları oluyor. Ya tabiri caizse orada Fütüvet Teşkilatı'nı öğreniyor.
Hı hı.
Araplarda Fütüvetname geleneği vardır. Dini tasavvufi eserlerdir bunlar. Hatta İslam öncesine kadar götürenler vardır.
Hı hı.
Peygamberin üyesi olduğu Hilfül Füdul Teşkilatı'na kadar olmuş.
Hatta o, o dönemde güzel söz söyleme sanatı diye bir şey var hocam Araplarda.
Evet var ve onlar içerisinde yani bu Hilfül Füdul'larda onlar da öğretiliyor.
Yani hı hı.
Söz söylemede öğretiliyor.
Hı hı.
Oradan geliyor ama bizdeki kadar yaygın bir teşkilat değil.
Hı hı.
Daha sonra Abbas Halifesi Nasır Lidinillah Fütüvet Teşkilatı'nı diğer İslam ülkelerine de yaymak için bir heyetle birlikte Ahi Evran'ı Anadolu'ya gönderiyor.
Hı hı.
Baştan hemen şunu söylemem lazımdır. Sadece Arap kaynaklarından beslenen bir teşkilatlanma değildir.
Hı hı.
E, Ahilik Teşkilatı.
Ahmet Yesevi dediniz zaten.
Ahmet Yesevi dedim.
Yani Yesevi deyince başka bir şey zaten.
<laughs> Evet, başka bir kol, başka bir mecra. Türklerde eskiden alplik, atababalık, akıllık teşkilatı vardı.
Hı hı.
Doğruluğu, düzgünlüğü insanlara öğreten, yiğitliği, cömertliği öğreten bir teşkilat vardı.
Hı hı.
Bu iki teşkilat Anadolu'ya Ahi Evran geldikten sonra Türk geleneğinden gelen bu akıllık teşkilatıyla Fütüvet Teşkilatı Anadolu'da Ahi Evran'ın şahsında birleşiyorlar.
Hı hı.
Zaten baktığımız zaman bizim uygarlığımızın, medeniyetimizin temellerinde de o iki ana Damarın, kaynağın olduğunu görüyoruz. Burada ahilik teşkilatını kuruyorlar. Neden kuruyorlar? Gelmişler buraya. Burada Bizanslar var. Yerleşik Bizans uygarlığına karşı daha üstün bir medeniyet inşa edebilmek için.
Hı hı.
İki, Türkistan'dan gelen o zaman Türkler e, Moğolların önünden bir şekilde Anadolu'ya geliyorlardı. Gelen sanatkarları, esnafları teşkilatlandırmak için, Anadolu'yu vatan yapmak için muhteşem bir teşkilat kurmuşlardır.
Meslek.
Meslek onun bir parçasıdır.
Hı hı.
Ee, şöyle, ilk dönemler ahileri içerisinde Fuat Köprülü sultanlar vardı diyor.
Hı.
Vezirler vardı diyor. Mutasavvıflar vardı diyor. Müderrisler vardı.
Hı.
Kadılar vardı. Mal mülk sahibi vardı. El emeğiyle geçinen esnaf, zanaatkarlar vardı diyor. Yani bu yedi zümre o dönem ahiliğini meydana getirmiştir.
Hı.
Yani ahilik aslında başlangıçta sadece bir esnaf teşkilatlanması değil, dini, siyasi, sosyal, kültürel, iktisadi bütün yönleriyle hatta askeri bir teşkilatlanmadır.
Hı.
Bu hüviyetini Fatih dönemine kadar devam ettirmiştir diyebiliyoruz. Onlar o zaman Anadolu'ya gelen göçebe Türkmenlerin nasıl yerleşik hayata geçebileceklerini sağlıyorlar. Onları yerleşik hayata geçiriyorlar. Şehir hayatlarına intibakını sağlıyorlar.
Hı hı.
Ayrıca buraları imar etmeye başlıyorlar.
Güzel. Yerleşik düzen meselesi
Yerleşik, evet zaten ahilik bir yerleşik düzen sistemidir.
sistemi.
Kendilerine göre böyle çok muhteşem bir sistem oluşturuyorlar ve bütün alanlarda e, teşkilatlanıyorlar. Yaptıkları en önemli iş Taner Bey ne biliyor musunuz? Önce insan yetiştiriyorlar. İşte o esnaflaşmaya giden yol buradan başlıyor.
Hı hı.
E, sekiz on yaşlarındaki çocuğu alıyorlar ve kabiliyetlerine göre, bunun altını çiziyorum ve kırk yıl üniversitede öğretmen yetiştiren bir hoca sıfatıyla çiziyorum.
Değil mi?
Kabiliyetlerine göre, yeteneklerine göre e, ustanın yanına veriyorlar.
Güzel.
Bu iki yıllık bir gözlemden sonra. Ondan sonra iki yönlü bir eğitim oluyor. Akşamları o zamanki okul niteliğinde olan tekke ve zaviyelerde e, fütüvet kurallarını veriyorlar.
Hı hı.
yedi yüz kırk kural var ama yüz yirmi dört kural doğruluk, dürüstlük başta olmak üzere adap öğretiyorlar. Orada gündüzleri de e, iş başında mesleğin incelikleri öğretiyor. Nasıl sistem kuruyorlar?
Yaygın meslekler ne hocam o sırada?
Ee, en yaygın dericilik, yani debbağlık, demircilik.
Debbah, debbahlık var. Hı hı.
Mesela o zaman bakır işliyorlar. Dokumacılık. E, aklınıza gelen insanla ilgili otuz iki meslek var.
Hı hı.
O alanlarda kendine göre oluyor ve yönetici de yetiştiriyorlar. Bu arada onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Çırak üç yılla yirmi yıl içerisinde çırak yetiştiriyorlar.
Ee, sonra çıraklığı bitiren kalfa olabiliyor. Ee, o da yine aynı şekilde. Kalfalıkta öğretilenler biraz daha farklılaşıyor. Ee, bu meslekin yanında, ahlaki öğretilerin yanında savaş oyunları öğretiyorlar.
Güzel.
Neden? Çünkü o zaman Moğollar geliyorlar. Moğollara karşı en organize, en teşkilatlı birlik genç ahi teşkilatları. Ata binmeyi öğretiyorlar, ok atmayı öğretiyorlar, kılıç kullanmayı öğretiyorlar.
Bizim kulübümüzün seymenlerinin ataları aslında.
Evet, çok teşekkür ederim. Yani birazdan oraya gireriz diyoruz.
Hı hı.
Yani bugün bana Ankara'da sık sık sor- soruluyor. Hocam seymenlik nereden geliyor diyor. Diyorum ki ahiliğin yiğit kolu onlar, savaşçı kolu, güvenlik teşkilatını olan bütün şehirlerde mesela ahiler devletin özellikle sisteminin bozulduğu yerlerde güvenliği anında sağlıyorlar.
Kesinlikle. Güvenlik teşkilatı.
İşte seymenler o günlerden itibaren Ankara'ya geliyorlar. Biraz Ankara'ya geldiğimizde söyleyebilirim onu.
Hatta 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 şeyi biliyorum yani bir İpek Yolu gibi o ticaret yolunun güvenliğinden de onlar sorumlu hocam.
Evet, bütün
Kervanların güvenliğinden bile sorumlular.
İbn Batuta seyahatnamesinde bin üç yüz otuzda bin üç yüz otuz üçte Anadolu'ya gelen İbn Batuta diyor ki onlar şehirlerin, beldelerin, köylerin güvenliğini sağlıyordu.
Ne söylüyor? Hı hı. Değil mi?
Her, her tarafta güvenlik, oradan da gelen misafirleri ağırlıyordu. Dünyada bunlar gibi bir teşkilat görmedim diye ifade ediyor.
Güzel. Güzel.
Bu İbn Batuta'nın ifadesidir.
İfadesi. En, en güvenilir kaynak da o zaten hocam bu, bu coğrafyada.
Evet, hatta Tanca'da Fas'a gittiğimde İbn Batuta'nın mezarı başında dedim ki, dua ettim. Sen bize bunları anlatmasaydın biz şimdi, şimdi ne anlatacaktık diye söyledim.
Anlatmasaydı kim anlatacaktı? Çok doğru söylüyorsunuz.
Doğru. Yani bu kalfalık sisteminden sonra ustalığa geçiyor. Artık ustalığa geçen hem eline, beline, diline sahip çıkıyor, hem de mesleğini çok ince noktalarına kadar icra ediyor.
Değil mi?
Yani artık e, ahilik şeddini kuşanan birisi yalan söyleyemez, haram yiyemez, başkalarına kötü gözle bakamaz, e, kula kulluk edemez, sadece Allah'a kulluk edebilir, cehalet kapısını kapatır, ilim kapısını açar. Yani o kuşağın yedi defa açılması, yedi defa kapanması aslında e, kendi e, hırslarını öldürüp olgun bir insan haline gelmesinin ifadesi olarak görülür.
Müthiş, müthiş.
Artık ondan sonra da müşteriyi kandıramaz, insanlara çalıp çırpamaz, hırsızlık yapamaz, yolsuzluk yapamaz ve Doğrudan başka hiçbir şeyi yapamaz. Yani özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Çok muhteşem bir insan yetiştirme sistemleri var. Ve sonunda da bu sistemde yeni bir insan tipi oluştuğu için ona Ahi Türk ya da Ahi Alp şeklinde de ifade ediyorlardı. Böyle bir insan var. Ondan sonra buna dayalı bir ticari iktisadi model oluşturuyorlar. E, pazarda mesela e, kaliteyi sağlıyorlar. Bunu ben çok önemsiyorum Taner Bey. Medeniyetimize ilk defa, tarihimizde ilk defa kalite kavramını ahiler gündeme getiriyor, uyguluyorlar. Nasıl? Diyelim ki bir ayakkabıcı ustası hata yaptı, şikayetler geldi. Ahilik teşkilatı ki o teşkilatta o mesleğin en uç noktada iyi bilenleri vardır. Bakıyorlar, ikaz ediyorlar. Şayet,
Sonra, sonra da pabucunu dama atıyorlar.
evet, şayet uyarılar dikkate alınmazsa geliyorlar, dükkanı kapatıyorlar, ayağındaki pabucu dama atıyorlar, kendini de meslekten yolsuz ilan ediyorlar ve yayıyorlar. Diyor ki Selçuklu Türkiye'sinde, Osmanlı Türkiye'sinde bu şahıs bir daha bu ticareti yapamaz diyorlar.
Bu ticareti yapamaz.
O ahlaksızlık, kalitesizliğin yolunu önlemiş oluyorlar.
Ne çok, ne çok ihtiyacımız var hocam günümüzde buna.
Çok, hem de pek çok. Kesinlikle söyleyeyim.
Evet.
Daha sonra işte Moğolların Anadolu'ya e, gelmesinden sonra bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Kayseri'ye geliyorlar. Orada tabii bin iki yüz otuz yedide Alaaddin Keykubat, Alaaddin Keykubat ahilerin hamisi durumundadır. Zehirlenerek öldürülüyor Saadettin Köpek ve ikinci Gıyasettin Keyhüsrev tarafından. Ahiler Alaaddin Keykubat tarafını tuttukları için e, hapse atılıyorlar, e, iş kötü muamele görüyorlar ve Moğollar da işte Kayseri'ye geldiklerinde on beş gün süreyle Bacı Teşkilatı, ahilerin kadın kolları diyebileceğimiz Bacı Teşkilatı Kayseri'yi savunuyor ve on beşinci gün sonrasında Ermeni Hüsambaşı Bacıyan Rum, onu
Kötü muamele görüyorlar. Bacı yani Rum. Rum. Bacı erenler dediğimiz Ankara Kulübümüzde de var. Bu gelenek sürüyor.
evet, yani o Rum yanlış şöyle anlaşılmasın diye hemen açıklamak, Anadolu demektir.
Anadolu demek. Tabii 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 tabii.
O zaman Diyarı Rum diyorlardı buraya.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Anadolu.
Biz onu Anadolu Kadınlar
Yani Rumi diyoruz zaten.
Rum Mevlana'da <laughs> oradan dolayı Anadolu Kadınlar Teşkilatı'nı işte Fatma Bacı kuruyor.
Evet. Mevlana için. Tabii tabii. Anadolu. Tabii.
Orada bunlara hem meslek öğretiyorlar. Bunu çok önemsiyorum.
Hı hı.
E, kabiliyetlerine göre.
Fatma Bacı da şeyin eşi.
Ahi Evran'ın eşi hem e, kabiliyetine göre, niteliğine göre meslek öğretiyorlar.
Eşi.
Hem ahlaki öğretide bulunuyorlar. Hem de aşına, eşine, işine bağlı olacaksın diyorlar.
Hı hı.
İşte Moğolların Anadolu'ya gelmesinden sonra Ahi Evran o arada hapistedir.
Hı hı.
Çıkıyor, kısa bir dönem Denizli'ye gidiyor. O Denizli'de de ahilik izleri var. Sonra tekrar Konya'ya dönüyor. Konya'da
1 23dördüncü Kılıç Arslan'ın başa geçmesinden sonra ahilere karşı, Türkmenlere karşı bir düşmanlık siyaseti e, götür, yürütülüyor. Sonra o orada duramıyor, Kırşehir'e geliyor. Niye Kırşehir'e geliyor? Halil İnalcık Hoca diyor ki o zaman Kırşehir Türkmenlerin olduğu yerdeydi.
Hmm.
Yerde. Türk kültürünün merkeziydi, Türkmen yurduydu. Orada kendine sahip çıkacak insanlar olduğu için oradan Kırşehir'e gelmiştir diyor.
Güzel.
Ve Kırşehir'den Ahilik Teşkilatı'nı bütünüyle e, Anadolu'ya, hatta Türkistan'dan, e, Kırım'dan, Kafkaslar'dan, Balkanlara kadar, sonradan Afrika'ya kadar bütünüyle bu kültür coğrafyamızda Ahilik Teşkilatı yayınlanıyor. Ahilik Teşkilatı'nın kurulmasında yiğit, ahi, şeyh üçlemesi önemlidir.
Hı hı.
Yiğitler bu işe yeni heves edenlerdir. Ahiler belli bir mesafe alanlardır. Şeyh de onun en sonuna gelenlerdir. Her yerde her meslek, her meslek kendi arasında teşkilatlandırıyor. Orada ahi babalar oluşturuluyor. O ahi babalar da bütün kültür coğrafyamızdaki ahi babalar da Kırşehir'deki Ahi Evran'a ya da onun postunda oturan pirler piri, şeyhler şeyhi dediğimiz kimseye bağlıydı. Böyle muhteşem bir sivil toplum teşkilatlanması,
Ben onu, ben onu artık devlet diyorum hocam. Ahi devleti diyorum.
devlet devlet olmasını Ankara'da yapmıştır.
Ankara'da.
Tam da oraya geliyoruz Taner Bey. E, Moğollar Anadolu'da, e, özellikle Kayseri'de, Kırşehir'de, Konya'da ahilere çok baskı yapmış. Ellerindeki iş yerlerini yağmalamışlar ve onlar da batıya doğru gelmişler. Mesela Şeyh Edebalı Kayı boyuyla beraber Söğüt Domaniç o bölgeye gitmiş ve diğer ahiler, mesela burada ahilerin öncüleri olan birçok Ahi Şerafettin, Ahi, Ahi Sinan, e, evet Ahi Yakup, onlar bütünüyle baktığımız zaman kök itibariyle Kırşehir'den gelmişler.
Doğru. Şerafettin var. Sinan var.
Ankara'da bunu ben çok önemsiyorum. Ahiliğin devlet olması açısından çok önemsiyorum. Ankara'da bin iki yüz doksan ile önce bin üç yüz elli dört sonra bin üç yüz altmış bire kadar burada yetmiş bir yıl süreyle e, evet burada bir idare, kendilerine has bir yönetim oluşturuyorlar.
Cumhuriyet yaşıyor. Ama ama şey de şeyi tabii ama şeyi de teslim edelim. Yani şahane bir organizasyon. Hem üretim ilişkileriyle dünyaya rol model olabilecek bir üretimi sergiliyorlar. Kalite, kantite müthiş bir mesele onlar açısından çok önemsiyorlar. Güvenlik teşkilatlarını kendileri oluşturuyorlar. E, ama bu da mesela bir Osmanlı ile bir ihtilaf konusu da oluşuyor. Yani o sırada Osmanlı belli ki tahmin edebiliyorum yeni ve güçlenen bir yapı, çok da inisiyatif koyamadıkları bir yapı olarak Osmanlı'yı çok rahatsız ediyor.
Evet.
Evet.
Finali de öyle zaten.
Şimdi <laughs> evet. Önce Ankara'da kurulan Ahi İdaresi'nin özelliğini bir söyleyeyim.
Söyleyelim.
E, mutlak surette adaleti gerçekleştiriyorlar.
Güzel.
Ben üniversitede kırk yıl uygarlık tarihi okuttum. Bütün isyanlar adaletsizliklerden çıkıyor.
Değil mi? Tabii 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 tabii. Tabii.
Adaleti sağ. İki, şu günde çok ihtiyacımız olan bütün görevlendirmeler ama bütün görev ehliyet, liyakat esasları içerisinde oluyor.
Liyakat. Tabii.
Üç, bütün kararlarını danışarak, meşveret ederek, istişare ederek alıyorlar ve mutlak surette hayata geçiriyorlar ve mutlak surette merhametli, insan onurunu koruyarak, insana saygı göstererek, evet, ve ahlakı hayatlarına uyguluyorlar.
İstişare ve bunu ahlaklı.
Size bir şey söyleyeyim Taner Bey. Ahilerin ben başarılı olmasının sebeplerini çok araştırdım.
Hı hı.
Ahlakı sistemleştiriyorlar ve hayatlarının her tarafına, her anına uyguluyorlar.
Bu kadar. iki bin, iki bin yirmi üç hocam, bugünleri birlikte yaşıyoruz. Ee, ayrıca da çok yakın zamanda işte altı Şubat'ta bugün, e, otuz yedi otuz sekizinci günü, e, büyük bir acı yaşadık, bir deprem yaşadık. Hatta bugün günümüzde bir felaket, sel felaketi yaşıyoruz. Yine ölen insanlar var şu anda Urfa ve Adıyaman'da.
Evet.
Ee, öyle dört tane büyülü, magic şey söylediniz ki bugün her şeyden daha çok bugün onlara ihtiyacımız var.
Evet. Ben de
Yani adalet dediniz, çok ihtiyacımız var. Liyakat dediniz, istişare dediniz, yani danışmak, birlikte olma hali ve ahlak dediniz. Bizim Ankaralı atalarımız, öyle diyorum, bin iki yüzlerin sonu, bin üç yüzlerin ikinci yarısına kadar bu kuralları yüzde yüz işe, işletmişler orada, bu coğrafyada.
evet. Bir şey daha o zaman e, araştırıcıların da çok inanamadığı bir şey. E, ve orada seçimle görevlileri iş başına getirmişler.
Tabii.
Muhteşem bir şey bu yani.
Dehşet. Cumhuriyet bu bence işte.
E, yani Cumhuriyet diyorsanız evet, kabul.
Bu. Bu evet. Evet.
E, yani e, herkes aday olamıyor bir göreve, diyelim yiğit başlığına ya da ketüdalığına ya da devlette herhangi bir göreve.
Tabii.
Ahi teşkilatı inceleyip sık dokuyarak o işi yapabilecek üç kişiyi seçiyor ve halka da diyor ki mensuplarına, ahilere, buyurun bu, buradan en ehliyetli kimse bunu siz seçin diyor.
Onu seçin.
Yani ben bu sistemi gördükten sonra <laughs> öncesinde de yok ve işte emaneti ehline vermek diyor ya, ona kitabımda ben Ahilik Türk İslam Medeniyeti'ni dünyevi, uhrevi sistemde buna nitelikli demokrasi dedim.
Yok o coğrafyada öncesinde de yok böyle bir şey hocam. Hiç. Hı hı.
Yani demokrasinin de ötesinde bir şey.
Hı. Çok. Güzel.
Böyle ehil insanı siz tutuyorsunuz, O seçimle iş başına getiriyorsunuz ve onu güçlü kılıyorsunuz. Ankara'da böyle bir model oluşturmuş ve son derece güzel bir yapılanmaya gitmiştir. Ahi Şerafettin Camii var kalede. Bir belgesel, öyle mi?
Ben pro- program yaptım hocam. Çok güzel program yaptım.
Bir de bir Servet Bey diye bir arkadaşımızla, belgeselci birisiyle ahilik belgeselini dedim ki özellikle orada çekeceğiz.
Hı hı. Çektik.
Ve T R T'de yayınlanacak tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani o orada da ben oradaki inceliği, o estetiği hiçbir yerde, hiçbir yerde.
Müthiş. Müthiş. Ayrıca da, ayrıca da programımıza şeye gitmeyi de unutmayın. Ee, Devlet Resim Heykel e, Müzesi'ne. Orada da Ahi Şerafettin'in e, tabutu var.
Evet.
İnanılmaz bir ahşap işçiliği.
Gördüm.
Çok görkemli.
E, evet, çok. Yani orada işte sanatı, estetiği, zarafeti orada görebiliyorsunuz. İşte bu bin üç yüz altmış bir yılında Ankara'daki Ahi Devleti e, Osmanlı idaresine bağlanmıştır.
Hı hı.
Ve ondan sonra e, Osmanlı ile birlikte yol almışlardır. Ama şunu özellikle söylemek isterim. Osmanlı'nın güçlenmesinde, Osmanlı'nın daha sonra Cihan Devleti olmasında ahilerin çok büyük etkisi olmuştur.
Katkısı büyük. Çok büyük. Çok büyük.
Siyasi alanda, programımız o kadar uzun olmayacak biliyorum.
Hı hı.
Siyasi anlamda, kültürel anlamda, eğitim alanında, iktisadi alanda ve hatta askeri alanda.
Hı hı.
Aşıkpaşaoğlu tarihinde söylenilen beli kuşaklı, eli silahlı denilen kişiler ahilerin o biraz önce söylediğim, evet, Seymenlerin büyük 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 dedeleridir.
Seymenler hocam işte. Bizimkiler Seymenler. Büyük dedeleri onlar. Hatta Osmanlı onu, bunlar eskiçeri diye biliniyorlar zaten.
Evet.
Yeniçeriler de Osmanlı'nın askeri birliğini oluşturuyorlar.
Daha sonraki birliği oluşturuyorlar.
Tabii, tabii, tabii.
Yani Ankara Seymenlerin böyle tarihi muhteşem bir derinliği, güzelliği var.
Çok, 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 çok.
Onu buluyorlar. Evet, yani kısacası aslında mesela Şeyh Edebalı vasıtasıyla ki o bir ahi şeyhi Osmanlı Devleti'nin güçlenmesini sağlıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İnsan altyapısını yetiştiriyorlar. Osmanlı'nın insan altyapısı.
Şeyi düşünürüm zaman zaman hocam, yani ahiler de olmasaydı bu meslekte derinleşme hali, meslekte ahlakın yüceltilmesi, kalitenin yükseltilmesi meselesi olmasaydı e, bu coğrafyada e, Osmanlı coğrafyası için söylüyorum, Selçuklu için pek öyle değil ama Osmanlı coğrafyası için e, Türkler e, yani payitaht tarafından nasıl e, hırpalandığını biliyorum. E, onlar işte askerdirler, toprakta çiftçidirler gibi bir tarifler var. Aslında o dönemde e, Osmanlı geniş coğrafyası içinde başka gruplar var. E, Azınlık grupları var. E, ve onlar mesleklerinde derinleşiyorlar, ihtisas sahibi oluyorlar. İşte birileri gümüş işçiliğinde, taş işçiliğinde Ermeniler gelişiyor. E, Mimar Sinan e, başta olmak üzere. E, ahiler de olmasaydı biz bu coğrafya neredeyse kendi meslekleriyle buluşamayacaklardı diye düşünüyorum ben.
Gariban kalacaktı.
Değil mi? Değil mi?
Evet, çok güzel söylediniz.
Değil mi?
Çok güzel bir şey de hatırlattınız bana. Ahilerin en önemli tarihi fonksiyonlarından birisi de Orta Asya'dan gelen göçebe Türkmeni meslek sahibi yapması ve onları aş iş sahibi yapması, üretici insan yerine getirmesidir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Üreten insan özgür insandır.
Kesin.
Üreten insan e, bağımsız hareket edebilen bir insandır. Başı dik insandır. Başkasına muhtaç olmayan insandır. İşte ahilik bu toprağın insanını, bizim insanımızı üreten insan, kaliteli üreten insan konumuna getirmiştir. Bir de biliyor musunuz, bilirsiniz mutlaka, vatanın, coğrafyanın vatanlaşmasını sağlıyorlar. Nasıl? Mimari eserler yaparak.
Kesin. Kesin.
O çok önemli. Ve bir de Müjgan Hanım'ın, Müjgan Cumhur'un bir makalesinde görmüştüm, çok beğenmiştim. Anadolu'daki birçok coğrafya ismi ahiler tarafından konmuş.
Hı hı.
Mesela dağa bakıyor, Hasan Dağı diyor.
Hı hı.
Kaz Dağı diyor, Boz Dağı diyor, Ulu Dağ diyor. Şehre bakıyor, Kır şehri diyor, Gül şehri diyor, Aydın diyor, Tokat diyor. Böyle e, şey, ırmağa bakıyor, Aksu diyor, Göksu diyor, Kızılırmak diyor, Yeşilırmak diyor. Böyle e, bütün coğrafyanın vatanlaşmasını, kültürel anlamda vatanlaşmasını sağlıyor.
Çok güzel.
Bu da ahilerin ayrı bir tarihi katkıları olarak değerlendirmek mümkündür.
Hocam ben sizinle önümüzdeki dönemde, günlerde derinleşerek ahi meselesini derinleşerek konuşmayı tercih ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee,
Tabii bu ticari boyutunu biraz eksik bıraktım.
bir sürü yer eksik kaldı.
Evet. <laughs>
Yani o kadar çok eksik yer olacak ki işte YouTube yayın bu. Ee, sizi konuk etmek isterim. Ee, ama programı sonlandırmadan e, ben sizin programlarınızı zaman zaman konferanslarını da izleme fırsatı buldum. YouTube programlarınıza da baktım. Siz programlarınızı bir ahilik yeminiyle sonlandırıyorsunuz. Dilerseniz bu biz de eksik kalmayalım. Yani bizim programımızda da bunu bir izleyicilerimize anımsatır mısınız?
Evet. Bu yemin e, iki bin on dörtten itibaren Türkiye'deki bütün ahilik kutlamalarında e, ediliyordu.
Hı hı.
Bu yemin şöyle bir yemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ahi Evran yurdunda mesleğini icra eden bir zanaatkar ve ticaret erbabı olarak çalışmayı ibadet sayan bir anlayışla hakkın rızasını gözeterek halka hizmet edeceğime, ahiliğin temel değerleri olan cömertlik, doğruluk, dürüstlük, hoşgörü, güven, sevgi, sabır, dostluk, fedakarlık, adalet, kanaatkarlık ilkelerine ve komşuluk hukukuna uyacağıma, elime, belime, dilime, gözüme sahip çıkıp günahlardan sakınacağıma, ölçü ve tartıda doğruluktan sapmayacağıma, müşteri veli nimetimdir düşüncesiyle onlara güler yüzlü davranacağıma, kaliteli mal üretip hileli ve çürük mal satmayacağıma, yalan söylemeyeceğime, insanları kandırmayacağıma, hayatımın her döneminde kul hakkını gözetip kimseye haksızlık yapmayacağıma, meslek eğitimi ve kurallarına bağlı kalacağıma, helalinden kazanıp haram lokma yemeyeceğime ve ahi esnafında olması gerekli ahlaki değerlere bağlı kalacağıma, namusum, şerefim ve bütün mukaddesatım üzerine yemin ederim diye. Bu yemin iki üç yıl en fazla edildi. Sonradan yemin şu anda edilmiyor. Üzgünüm.
Bence herkes etsin bu yemini.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Yani biz daha yeni başladık diye <laughs> düşünmüştüm.
Değil mi? Düşünmüşsünüz.
<laughs> Evet.
Evet ama biz biz sıkça sıkça bir araya gelelim ne olur.
Tamam, tamam.
Ee, ahilik meselesi bizim Ankara Kulübümüz için de çok kıymetli.
Başla.
Özel olarak benim için de çok kıymetli bir e, mesele. Evet, bir başka gizlerin peşinde bir arada olmak umuduyla. Hoşça kalın.